Hoppa.
Vicky, babanla olmayı özlemedin mi? Şu anda Grönland'a varmıştır.
Elbette onu çok özledim. Ama gelirken bana sürpriz bir doğum günü hediyesi getirecek. Yani onlarla gitsem sürpriz kalmazdı. Ah, bunu gördün mü Ilvi?
<laughs> Ne kadar tuhaf.
Hoppa. <laughs> İlvi, sen bana bir doğum günü hediyesi aldın mı bakalım?
<laughs> Ne olduğunu söylemem.
Elvi, artık geliyor musun?
Aa, üzgünüm Vicky ama sen gelemezsin. Geliyorum Ylva yenge.
Hoşça kal Vicky. Yemek saatine dönmüş oluruz.
Bu ikisi bir şeyler çeviriyor.
Oh.
Aa, mükemmel.
Elvi, sepetini getirir misin hayatım? Elvi? Elvi! Oh! Elvi, hayır! Oh!
Ama Ylva yenge bunları Vicky'nin hediyesinde kullanacağım.
Neyse, burası çok tehlikeli. Adımlarına dikkat et, olur mu?
Aa!
Harikasınız. <laughs> Mükemmel. <laughs> Sağ olun. Ben de doğum günümde aynen böyle bir şey istiyordum. Kendinize iyi bakın.
Ay, sen iyi misin Ylva yenge?
Bir şeyim yok. Oh! Olamaz. Oh, sakın korkma Ilvi.
Ama Halvar amca ve Vikingler hala geri dönmediler Ylva yenge.
Evet ama Vicky burada. Yemekte bizi göremeyince bir terslik olduğunu anlayacaktır.
Anne! Anne, ben geldim. Anne! Ilvi!
Bu çok garip işte. Annem daha önce yemeği hiç yakmamıştı. Anne! İlvi! Anne! İlvi! Aa. İyi akşamlar Pilchard.
Au! Merhaba Vicky.
Hı?
Ben sürpriz falan hazırlamıyordum. Özellikle de doğum günü sürprizi.
Aa, tabii. <laughs> Annemle İlvi'yi gördün mü peki? Saatler önce eve dönmüş olmalıydılar.
Aa, üzgünüm, hayır. Onları birlikte arayalım mı?
Evet, lütfen.
Pekala bayanlar, İlvi ile İlva'yı bulma işi bize kalıyor. Hazır mısınız?
Evet.
Hiç merak etme Vicky, ejderha ya da ayılar tarafından yenmediklerine eminim.
Ha?
Gerçi kurtlar da var tabii. En iyisi bunları düşünmesen.
Düşünmüyordum şu ana dek.
Ah, merak etme İlvi, her şey yolunda gidecek.
Ah, bak, bunlar foklar. Huhu, bu tarafa bakın. Bu tarafa bakın. Hey! Huhu! Aa, onlar bize yardım edebilirlerdi. Ha? Belki de Vicky'ye mesaj gönderebiliriz.
Mesajı şu martının ayaklarına bağlayabiliriz. Sürekli evin etrafında dolaşıp yiyecek aranır. Böylece Vicky'nin dikkatini çeker.
Hadi bu küçük tebeşir parçasıyla bir mesaj yazalım.
Beni duyuyor musunuz İlvi?
Cevap verin. Neredesiniz?
Ah, dikkat edin!
Ha? Aa.
Sen o kurdu bana bırak Vicky. Biraz daha yaklaşacak olursa dişlerinden kürdan yaparım onun.
Dur, bu sadece bir ağaç kütüğü Pilchard.
Bundan emin misin? Ağaç kütüğü kılığına girmiş bir kurt da olabilir. Çok kurnazdırlar bilirsin.
Ha?
Aa, aa, aa,
Dikkat Et! Oh!
Ha?
Dikkatli ol Vicky, aşağı düşebilirsin.
Ama annemin sesini duydum.
Hayır, sadece bir martıymış Vicky.
Hayır, hayır, annemin sesi olduğuna eminim. Anne, Ilvi, orada mısınız?
Vicky! İmdat! Yardım et bize! Burada aşağıdayız.
Belki de duyduğun gerçekten annenin sesiydi. Çocuk haklı hanımlar, savaş pozisyonu alalım.
Vicky!
Aa, demek oradasın İlva. Ben de seni martı zannetmiştim.
Karıştırmana hiç şaşırmadım Pilchard. Ama maalesef biz uçamıyoruz. Yani bizi kurtarmanın bir yolunu bulabilirseniz buna çok seviniriz.
Bir kurdun saldırısına uğramamanız çok üzücü. Ona hazırlıklı gelmiştik.
Eminim bir gün hepimizi kurtlardan kurtarırsın Pilchard. <laughs> Ama ihtiyacımız olan her şeye sahipsin.
Aa, bu eski şey mi? Dışarı çıktığımda daima yanıma alırım bunu. Ne zaman halat çekme yarışına davet edileceğini bilemezsin ki.
Anne, bu halatı İlvi'nin beline dola. Önce onu yukarı çekelim.
Bu kız göründüğünden ağırmış.
Çakıl taşı mı koymuş?
Vicky durun! Kayalık iyice parçalanmaya başladı.
Durun, durun.
Ha?
Aha! Hadi bakalım, herkes sahile. Bana güvenin. Anne, İlvi, az sonra sizi oradan kurtaracağım. Herkes hazır mı bakalım?
Bundan daha hazır olamayız galiba.
Umarım yanılmazsın Vicky. Başarabileceğimize eminim.
Anne, İlvi, aşağı atlamalısınız. Şimdi çarşafı iyice çekin. Bir davul gibi gerilsin.
Seni yakalayacağız. Yani her şeyi deneyeceğiz. Aslında bunu daha önce hiç yapmadık, bilemiyorum.
Burası epeyce bir yüksek ama. Oo.
Bana bak İlvi. Bana güveniyorsun değil mi?
Evet güveniyorum Vicky. Sen ne yapacağını daima bilirsin.
Şimdi 3'e kadar say ve atla.
Hiçbir şey olmayacak. Vicky orada. Of. 1, 2, 3.
Oh! Oh!
Anne! Çabuk biraz daha sağa. Evet işte burası. Birazcık sola çabuk. Aa!
Bizim solumuz mu seninki mi?
Sizinki. Anne!
Bu harika bir fikirdi Vicky.
Pilchard ve diğerleri olmadan başaramazdım ama.
Bak bu doğru. Biz de bayağı iyiydik yani.
Bu benim mi? Çok beğendim. Nedir bu?
Kuş tüyü bir yorgan evlat. Grönland'da çok modaymış.
Annemin ineceği bir yer gerektiğinde çok işimize yarayacaktır.
Bu da benden. Sadece kahramanlar takarmış.
İlvi. Teşekkür ederim. Bu harika bir miğfer olmuş.
Nice yıllara Vicky. Bunu ellerimle yaptım.
Ne harika bir kurt bu böyle.
Böğürtlenli turta isteyen var mı peki?
Evet, lütfen.
Diğerleri nerede?
Oh, diğer hediyenle oynuyorlar.
Hemen sırada ben varım.
Hayır hayır ben varım.
Sırayı hep sen bozuyorsun ama.
<laughs>